Ve kayıt zamanı. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Farm Tycoon'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yanınızda Kübra Nisa ve Pratik Oyun var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk arkadaşım.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok iyi, sen nasıl?
Süperiz.
Ben deyim abi, çok sağ olun. Arkadaşlar en son bölümümüzde biliyorsunuz çiftliğimizin birçoğunu tamamlamıştık. Bugün ikinci bölümdeyiz. Çiftliğin tamamını tamamlayıp bitirmeye çalışacağız. Lütfen videomuza bol bol like atmayı unutmayın. Kübra'cığım ve Pratikçiğimin de çiftlikleri yavaş yavaş olmaya başladı arkadaşlar. Onlar da geliştirmeye çalışıyorlar. Şu anda yaklaşık iki nokta bir milyon param var. Bununla bakalım arkadaşlar bütün çiftliği bitirebilecek miyiz? Çünkü gerçekten bu tip bir oyun için çok ciddi bir rakam biriktirdik. İnşallah her yeri açmaya yarar. Geçen bölümde arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk olarak dropperları açmıştık. Burada dropperlarımız var. E, hatta birazcık da Robux basmıştık fazladan daha rahat kasa, kasılabilelim diye. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar elma ağaçlarımız var. Çok güzel. Şurada mısırlarımız var. Mısır seven var mı? Pratik mısır sever misin abi?
Ben, ben.
Çok severim.
Abi ben de mısır seviyorum gerçekten. Özellikle köze atacaksın abi. Közde mısır çok güzel oluyor.
Of!
Harika güzel oluyor hem de.
Biraz toplayabilir miyim tarladan?
Nem nem nem.
Tabi tabi. Tarladan istediğiniz gibi rahat rahat toplayın arkadaşlar. Burada arkadaşlar fark ettiyseniz tavuklarımız var. Çok güzel bir tavuk çiftliğimiz var. Burada tavuklarımız bize yumurtalar veriyorlar. Şurada gördüğünüz gibi bal kabaklarımız yeşermeye başladı. Yeşermeyi de başladı demeyeyim, hatta büyümüş durumdalar şu anda. Çok güzel bir çiftlik yaptım.
Bir dakika, yavaş yavaş mı oluyor onlar?
Yok yok, kocaman oluyor. Hep böyle sabit kalıyorlar Kübra, resim gibi.
He. Ya, ama bir şey diyeyim mi?
Evet.
Çok güzel ya.
Bence çok güzel. Hele şu tavuk var ya, şu tavuk.
Arkadaşlar
Guluk guluk guluk. Efendim kanka.
bir şey soracağım. Şu balkabaklarını biliyor musunuz?
Tabii.
Dilim dilim kesiyorlar böyle.
He.
Ondan sonra böyle közün içine atıyorlar. Böyle çıtır çıtır pişiyor. Isıra ısıra yiyorsun onu. O kadar güzel ki.
Kanka bal kabağına bunu mu yapıyorlar?
Ay.
Evet.
Oğlum mısır olsaydı neyse de bal kabağını...
Mısır da böyle. Ay, şey, <chuckles> kabak da böyle.
Allah Allah. İlk, ilk defa hayatımda böyle bir şey duyuyorum. Evet arkadaşlar yavaştan yapmaya başlayalım artık şu güzel geliştirmemizi.
Hayır.
Çünkü geçen bölümde ne olduğunu çok merak etmiştim. Buraya bir alan kurmuştuk. Şurada yüz bine bir alan daha kuruyoruz. Artık arkadaşlar paraları görüyorsunuz değil mi? Yani bizden öyle iki üç kuruş para istemiyor abi.
<gasps>
Hayvan gibi para istiyor. Harbiden bir at çiftliği gibi bir şey kuruyoruz şu anda buraya. Ve param çok az kaldı ya.
Çok güzel.
Sadece bir yer kurdum, hayvan gibi paramı yedi.
Oz.
Efendim Kübra'cığım.
Şuraya bir at çıkar da ata bineyim. Dıgıdık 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 yapayım.
Canım belki at yoktur. Belki inek vardır. Nereden biliyorsun şimdi sen at dedin.
A, ben ona da binerim, ineğe de binerim. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Tamam bir bakalım, inşallah inek de vardır.
A, biz pratikle bir yere saklandık, bizi bul.
At da. Oha abi.
Bulabilirse.
Bir şey söyleyeceğim. Harbiden ben şu an hayvan gibi bir şey yaptım ya. Yer yaptım. Bakayım neredesiniz? Şuradasınız oğlum işte.
Çıktık zaten ya, üf.
<chuckles>
<chuckles>
İyi saklambaç oynanır burada.
Bayağı da güzel yere yapmışsınız. Aynen öyle. Arkadaşlar burada dört yüz bine yeni bir yer yapılıyor. Bunu da açalım. Artık paramız var zaten, çatır çatır açıyoruz her yere. Ee, ama çok az kaldı yani. O kadar harika paramız vardı. Bitti yani. Bitti gitti. Sadece şurayı açtım ve param bitti arkadaşlar. iki milyon param vardı, bitti şuraya da. Evet, diğer tarafa bir bakalım. Diğer tarafta açabileceğimiz bir yer var mı? Mesela bana ekstra bunlar bir para kazandırmıyor mu? Sonuçta e, çok büyük bir yer daha açtım. Biraz daha hızlı para kasmam lazım. Anladığım kadarıyla arkadaşlar şurada on beş nokta beş var gördüğünüz gibi. O gitgide hızlı bir şekilde paramızı kastığımızı anlamına geliyor. Mesela saniyede on beş kasıyorum örnek veriyorum ya da dakikada on beş K para kasıyorum anlamına geldiğini düşünüyorum ben. Evet, burada yeni bir yerimiz var. Burayı bir geliştirelim. Bunlar da biraz geride kalmışız.
Han Kanal.
Fiyatları da e, daha deminkine göre arkadaşlar bir tık daha uygun, fark etmişsinizdir zaten. Burada iki yüz binlik bir yer istiyor. Biz daha yirmi beş K'lık durumdayız. Yani aradaki farkı düşünün. Kübra'cığım, pratikçim, sizin yerler ne alemde? Siz buradaydınız.
Han
Ben de videonun başında size şey dedim hani
Ya, ah.
Ha ha.
efendim bir, bir, bir dinlemediniz beni, bir durun.
Ha ha.
E bir ben bir konuşayım.
Konuş konuş, evet konuş.
Ben çok fakirim, hiçbir şeyim yok. Ben bunları gördüm, şaşırdım. Bizim de hiçbir şey yok ki.
He, kanka sen zaten her, her oyunda fakirsin pratik. Her oyunda şaşırıyorsun. Zaten karakterin de şaşkın senin bak. Handaşlar da görsün.
Ne yapalım yani? Böyle işte.
Handaşlar şaşkın değil mi? Evet.
Şansımız yok.
<laughs> Evet Kübra'cığım sen ne söyleyecektin? Sen de konuş.
Han Kanalcığım bak şu arkada bir tane kocaman bir taş var ve orada ne kadarını tamamladığı yazıyor. Biliyor muydun onu?
Aa, bakayım. Evet, neredeyse yüzde yetmişini tamamlamış durumdaymışım arkadaşlar. Kübra'cığım çok teşekkür ediyorum. Normalde arkadaşlar burada benim karakterim e, orada durması gerekiyordu ama nedense durmuyor. E, başka oyuncularınki duruyor. Mesela geçen bölümde Ahmet vardı. Ahmet kardeşimizin karakteri gözüküyordu. O böyle lav adam yapmış kendini. O gözüküyordu. Fakat biz gözükmüyoruz abi. Bizim kendi karakterlerimiz nedense gözükmüyor. Oyuna yüklememişler herhalde. Evet.
Ama şöyle bir şey olabilir mi?
Ne kanka?
Bak orada bir level seviyesi var. yüzde altmış dokuz diyor şu anda. yüzde yüz olunca belki olacak.
Olabilir. O da mantıklı. Bakalım abi önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki şeylerde daha iyi anlayacağız. Arkadaşlar buraya yeni bir yer daha yapabiliyoruz. Bu da gördüğünüz gibi yeni bir çiftlik. Şurayı da geliştirelim. Herhalde burası artık tamamlanmış duruma gelecek. Burada da bir şey daha var ya. Oğlum her yer gitgide pahalılaşıyor ya. Şunu da açalım. Anam, anam bu nasıl bir yer?
A! Bu ne?
Kübra bu ne? Ambar mı bu?
Bu neydi bunun adı? Ambar galiba arkadaşlar ya.
Evet, bu bir ambar ambar. Silo diyorlar.
Öyle mi? Silo yazıyor, aynen silo.
Hıı.
Evet.
Sümüklü silo mu?
Eee, bunlara işte buğday koyabilirsin, mısır to tohumu koyabilirsin.
Demek ki yabancısını kullanıyormuşuz.
Sonra da satacaksın.
Güzelmiş. Vallahi güzelmiş. Ben beğendim arkadaşlar.
Hımm.
Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş geliştirmeye devam ediyoruz. Oyunun başında arkadaşlar iki milyon para biriktirmiştim. Bilsem buraya harcardım çünkü şunların ikisini daha rahat, birazcık daha az parayla geliştirebiliyormuşuz. Yani şuraya niye verdim ki? Şurası çok pahalıymış ya. Hiç gücü, gücümüz yetmedi. Kübra'cığım senin yerine bakalım. Aradaki farkı bir görelim. Evet arkadaşlar, ben o kadar Robux verdim ki oyuna.
Gidiyoruz.
Hani ona rağmen bu kadarını yapabildim. Bakalım Kübra'cığım hiç Robux vermedi. Neler yapabilmiş hep birlikte bakalım. Evet, gidiyoruz.
Kübra.
Eee, şey, gelin, gelin, gelin fakirhaneye, gelin fakirlik fakirliği.
Fa fakirhaneye gidiyoruz.
Evet Kübra'cığım yerin galiba şurası. Ya da pratiğin yeri orası. Bakacağız birazdan. Ha, pratik oyununmuş. İlk olarak pratik oyunu bir ziyaret edelim o zaman.
Ya bana bakma ya, ben fakirim ya.
Bu kadar rahat kaçınılır mı kanka? Fakirsin tamam da bir bakalım yerine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pratik oyun sadece iki üç tane dropper açmış ve onun dışında arkadaşlar hiçbir yeri geliştirmemiş. Dropper'lar pahalı mıydı? Evet pahalıydı abi ama yani ben olsaydım ilk olarak dropper'ları geliştirirdim ki kendim o şekilde yaptım. Evet, devam edelim. Şöyle bakalım. Daha pratik oyun elma bahçesini açmamış. Ağaçların üzerine çok tatlı kırmızı kırmızı elmalar geliyor. Şimdi kübikçiğime gidiyorum.
Gelin efendim, buyurun, buyurun kübikçiğim.
Evet, kübik nereye kurulmuş ya? Kübiği bulamıyoruz ki. Şurada galiba o da.
Kübik uzakta biraz.
Evet, geliyoruz. Sıkıntı yok. Bize hiç sıkıntı yok Kübra'cığım. Geliyorum yavaş yavaş.
Buyurunuz, buyurun, buyurunuz, buyurunuz.
Gel, geliyorum. Buy, buyuruyorum. Bir dakika, buyuruyorum yavaş yavaş. Abi oyunun fiyatları çok arttı.
Şey, eee Han Kanalcığım, eee, ben ben biraz fakirim ama pratik kadar da fakir değilim.
Heh. Yok ya, pratik senden daha fazla yer yapmış Kübra.
<chuckles> Emin misin?
Evet, biraz önce ona baktım. Sen daha fakirsin.
Hı hı.
<gasps> Hayır!
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Geldiniz mi? O, ne çabuk
Pratiğin de dropper yoktu. Sen dropper'a biraz önem vermişsin. Daha mantıklı olabilir.
Evet ama ben biraz seni bekledim açmak için. Bak benim bayağı bir param var. Gel buraları açayım. Açayım sana, sen gör.
Evet, açalım bir bakalım. Kübra havalı havalı aç.
Sanki sende yokmuş gibi.
A- Anam. Oo Kübra çok havalı açıyorsun ha. Hayatımda ben böyle havalı açan bir insan görmedim gerçekten.
Evet, çıkır çıkır.
Çok havalı açtın her yere.
<chuckles> Şurayı
Evet, şuna bakalım.
Dur bakalım ne neler açıyor.
sen açmış mıydın?
Abi kız takır takır her yeri yaptı be. Of, tarla marla mısırları hepsini döşedi. Evet.
Kübra.
Evet. Efendim?
Gizli zengin misin sen?
Evet, ben aslında biraz para kastım arkadaşlar.
Kanka gözümüze soka soka gösteriyor. Nasıl bir gizlilik bu?
Hı hı.
Evet.
Kübik gücü, parası bitti kübikin.
Evet. Kübra'nın havası bu kadarmış arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi. Ee, kendisi de yüzde otuz birini açabilmiş daha yerinin.
Hı hı.
En yüksek benimki ama hala ben de istediğim rakamlara ulaşamadım arkadaşlar. En azından bir yüzde seksen beşi bitirseydim içim rahat edecekti. Fakat oyunun e, ekonomi yapısı o kadar zor ki. Hani gitgide pahalılaşıyor oyun ama kazandığınız miktar çok az. Hani öyle ayarlamışlar. Şimdi Güzelce şuradan devam edelim. Bakalım neleri geliştirebiliyoruz onu görelim. Bir tane daha ambar yapmaya gerek yok. Şunu geliştirelim. He, bak buraya havuç ekecekmişiz abi. Tamam, çok güzel. Havuçlarımızı ekelim. Abi çok güzel oldu ya. Gerçekten şuraya harcadığım paraya değdi arkadaşlar. Yani daha, daha çok bana para kazandırmaya başladı şu anda. Eğer ki Robux'ta para alacaksak ona da birlikte bir bakalım ne kadara denk geldiğine. Evet, oyunun bir milyon parasını istersek arkadaşlar yedi yüz elli Robux vermemiz gerekiyormuş. dört K'yı on beş e, Robux'a veriyor. on beş K'yı da gördüğünüz gibi altmış Robux'a veriyor. Bu şekilde bir ekonomi sağlamışlar. Genelde bu tip oyunlar için biraz para veriliyor yani. Ben de verdim biliyorsunuz biraz önce. E, biraz önce değil, geçen bölümde daha doğru söyleyeyim. Evet, burası iki yüz bin para istiyor. Şuraya bakalım.
Peki Han Kanalcığım, hani atlarımız, eşeklerimiz falan yok ya.
yüz elli bin.
Keşke onlar da olsa oyunda, değil mi?
Ya canım ben oraya çok güzel bir ambar yaptım ama hiçbir işe yaramadı ya. Adam akıllı para da getirmiyor biliyor musun?
Evet, bir şey diyeyim mi? Buraya aslında çiftlik gibi bir şey gelecek galiba Han Kanal ya. Bakayım. Burada ne diyor? Sheeps.
Olabilir.
Sheeps ne demekti?
Sheep şey koyunlar.
Sheeps. Bir şey gelecek galiba. A! Koyun gelecek.
Evet arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi ağaçlar var.
Yaşasın.
Şuraya bakalım. Burada
Han Kanal yirmi, yirmi bin olunca ne olur buraya çift?
yok.
Ne olur ne olur.
yirmi bin mi? Nerede?
Evet. Gel gel. Koyunları açacaksın gel.
yirmi bin değildir, iki yüz bindir o.
Bakayım. Aga be, üç yüz, iki yüz binmiş gerçekten. Çok üzüldüm.
Tamam.
Hı hı.
Ne kadar fakirim ya. Düşünsene yirmi bin görüyorum.
Evet, Kübra'nın ne kadar fakir olduğunu biraz önce gördük arkadaşlar.
Ben o kadar fakirim ki.
Evet, şurayı geliştirmeye bakıyorum ben. Eğer koyunları açmak istiyorsak çok az kalmış.
Az kaldı.
Hani çok fazla değil. Ee, yaklaşık arkadaşlar bir kırk bin para daha lazım bana. kırk bin para sonra rahat bir şekilde açacağım. Ama gerçekten çok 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 güzel bir çiftliğim oldu abi. Hani bu hoşuma gerçekten gitti. Şu koyunları da açarsak artık dadına doyum olmayacak benim için. Hadi bakalım.
Bir şey diyeceğim ya. Renkleri çok güzel ya. Ben, ben bu oyunu çok sevdim ya. Çok ponçik.
Ya bu oyun gibi keşke hani role play tarzı oyunları şu oyunun color'ında yapsalar, renklerinde yapsalar daha tatlı olur.
Evet ya.
Evet, koyunlarımızı açalım. Ana Kübra.
Allah! Şuna bak ne kadar
Lan
Çok tatlı.
tatlı.
Aa, bir dakika la, bunun, bu köpek gibi.
çok tatlı lan tiple.
Bu ne biçim koyun?
Biraz da domuza da benziyor lan.
Bu
Fare fare suratlı lan bu.
Fare suratlı bunlar.
Kardeşim siz emin misiniz?
Ya bunlar olmamış. Bu ne biçim koyun?
Ana! Bunlar nasıl koyun ya? Fare olmasın bunlar?
Bunlar bizi memnun etmedi arkadaşlar. Evet.
Fareli koyun. <chuckles>
Fareli koyun kav- kavalcısı.
Evet.
Evet ya, buraya da kulübe açacakmışız yüz yirmi beş K'ya Han Kanalcığım.
Açalım. Kulübemize, kulübemizi de açalım güzelce. Evet.
Ya o kadar bekledik. Bunlar için mi ya? Ne biçim koyunsunuz? Çirkin koyunlar sizi.
Ya, öyle deme şimdi ama ya. Öyle deme Kübra'cığım.
Üzü-,
Çok da tatlılar.
Bunlar bu cins çünkü Kübra, cinsleri böyle.
üzülürler değil mi ya? He, tamam. Peki cinsler öyleyse yapacak bir şey yok.
Evet arkadaşlar, çok az bir paraya daha ihtiyacım var. Şu koyunlara kulübeyi de kuralım. Ve bölümümüzün, bugünkü bölümümüzün sonuna gelelim. Gerçekten çiftliği çok güzel geliştirdim, büyüttüm ama bugün final veremiyoruz arkadaşlar. İstediğim para miktarı değilmiş. Daha çok param olması lazımmış. Demek ki bir on milyonum olacaktı ki takır takır her yeri bitirebilecekmişim. Bitiremedim gerçekten.
Bence on milyona da bitmezdi Han Kanalcığım. Çünkü şey, e, oyunda açtıkça fiyat daha da artıyor arkadaşlar ya.
Öyle mi?
Çok pahalı oluyor.
Evet ya. Gerçekten öyle. Arkadaşlar yüz yirmi bine bu koyunlarımıza çok güzel yemekler de alabiliyormuşuz. Birazdan yemeğini de alacağız. Kübra'cığım, pratikçi. Sizin bu
Efendim?
Efendim?
çiftlikteki en çok beğendiğiniz yer neresi abi? Hani e, benim e- eğer ki ileride bir bahçem ya da çiftliğim olursa şu kesinlikle olmalı dediğiniz ayrıntı nedir? Hangisidir?
Ya, ne diyeyim ya?
Ben
Şöyle baktığım zaman hepsi birbirinden güzel.
Evet.
Evet.
Hiçbirini ayırt edemiyorum.
Han Kanalcığım hepsi çok güzel. Gerçekten pratik çok doğru söylüyor. Ama ben şu elma bahçesini ve şu çardağı çok beğendim ya.
Evet ya, şu çok güzel.
Burası dinlenme yeri Kübra. Burası tabii ki güzel.
Çok güzel değil mi? Bak bir şurası bir de şu elmaların olduğu yer çok güzel. Şuraya oturacaksın, kitap okuyacaksın ya.
Hı hı.
Allah'ım çok güzel ya.
Vallahi lokum gibi yapmışlar. Yani şurada kitap okurken kafana elma düşüp de yer çekimini bile bulabilirsin hani.
<chuckles> Ya da ha, e, Heidi şey gibi, e, Alice Harikalar Diyarı'ndaki gibi de olabilir.
Nasıl yani?
Uyuyup Alice Harikalar Diyarı'nda da böyle uyuyor ağacın altında da sonra hepsi rüyaymış. Bilmiyor musunuz siz onun sonunu? Ay Allah'ım.
Aa, öyle miymiş?
Yok.
Ben izlememiştim, sonunu okumamıştım da kitabı, bak bak Kübra. Spoiler verdin bize.
Aa, ipucu.
Evet arkadaşlar, <laughs> güzel bir şekilde son olarak koyunlarımıza yemeklerini de satın alıyoruz ve bölümümüzün sonuna geliyoruz.
<chuckles>
Bakalım yemek olarak yemekle su koydum.
Han Kanal.
Efendim canım.
Bak nereye çıktım.
Oo, elma ağacına çıkmışsın, elma topluyorsun kanka.
Evet.
Güle güle topla kanka. Evet arkadaşlar, geldik bölümümüzün sonuna.
A, sen de çıktın.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Farm Tycoon isterseniz arkadaşlar bol bol like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.